Şu anda vücudunuzda inanılmaz şeyler oluyor ve bunların çoğundan haberiniz bile yok. Her gün kullandığınız bu beden, düşündüğünüzden çok daha fazla yeteneğe sahip. İnsan vücudu öylesine karmaşık, öylesine akıllıca tasarlanmış ki, bilim insanları bile bu sistemin bazı yönlerini hala tam olarak çözememiş durumda. Bugün size insan vücudunun pek bilinmeyen ama gerçekten şaşırtıcı 10 özelliğini anlatacağım. Üstelik her birini daha derinlemesine ele alacağız. Birinci özelliğimiz, vücudumuzun kendi kendini iyileştirme gücü. Ama bu sadece basit bir yara kabuğundan ibaret değil. Karaciğeriniz, kendisinin %75'i alınsa bile zaman içinde tamamen yenilebilecek kapasitededir. Bu olağanüstü özellik, organ bağışlarında da büyük bir avantaj sağlar. Canlıdan canlıya karaciğer naklinde hem verici hem de alıcı zamanla tam işlevli karaciğerlere kavuşabilir. Karaciğer bu yeteneği sayesinde vücuttaki toksinleri temizlemeye, hormonları düzenlemeye ve sindirime yardımcı olan safrayı üretmeye devam eder. Karaciğerin rejenerasyon kabiliyeti, insan vücudunun ne kadar güçlü bir kendini yenileme mekanizmasına sahip olduğunu gösteriyor. İkinci özelliğimiz, gözlerimizin inanılmaz görsel kapasitesi. İnsan gözü yaklaşık 576 megapiksel çözünürlüğe eşdeğer bir görme yeteneğine sahiptir. Bu, piyasadaki en gelişmiş kameraların bile çok ötesindedir. Üstelik gözlerimiz 10 milyona yakın farklı rengi ayırt edebilir. Sadece renkleri değil, derinlik, parlaklık, gölge ve hareket gibi unsurları da aynı anda algılayarak beynimize iletebilir. Gözlerimiz ayrıca karanlıkta ve aydınlıkta farklı çalışma biçimlerine sahiptir. Pupillalar ışık miktarına göre otomatik olarak büyür ya da küçülür. Görme işlemi sadece retinada gerçekleşmez. Beynin görsel merkezi olan oksipital lob, görüntüyü yorumlayarak gördüğümüz şeylere anlam kazandırır. Yani gözler sadece görmez, aynı zamanda algılar. Üçüncü özelliğimiz, beynimizin elektrik üretme kapasitesidir. İnsan beyni yaklaşık 23 wattlık bir enerji üretebilir. Bu, küçük bir ampulü yakabilecek kadar güçlü bir elektriktir. Bu elektriksel faaliyetler, beyin içindeki milyarlarca nöronun birbiriyle kurduğu karmaşık iletişim sayesinde gerçekleşir. Nöronlar arasındaki sinyaller sadece bilgi taşımakla kalmaz. Aynı zamanda düşünme, hatırlama, karar verme ve hayal kurma gibi zihinsel işlemlerin de temelini oluşturur. Uyurken bile beyin faaliyetlerini durdurmaz. Rüyalar, hafıza işlemleri ve hatta bazen problemlerin çözümü bu dönemde gerçekleşebilir. Beynimiz bu elektriksel sistemle adeta kendi içinde çalışan bir süper bilgisayar gibidir. Dördüncü özelliğimiz midemizdeki asit gücüdür. Mide içerisinde bulunan hidroklorik asit o kadar güçlüdür ki metal bir jilet bile bu asitte zamanla eriyebilir.
Bu asit tükettiğimiz gıdaları parçalayarak sindirimi başlatır. Ancak mide bu güçlü sıvıya karşı kendini özel bir mukus tabakası ile korur. Eğer bu tabaka yeterli koruma sağlayamazsa mide asidi mide duvarına zarar verebilir ve ülser gibi rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Mide asidinin bu gücü aslında bizi enfeksiyonlardan korumak için de kullanılır. Çünkü birçok zararlı mikroorganizma bu asidik ortamda hayatta kalamaz. Beşinci özelliğimiz vücudun ısı üretme kapasitesidir. Günlük olarak bedenimiz bir ampulün ürettiği kadar ısı yayar. Metabolizma çalıştıkça enerji harcanır ve bu enerji büyük oranda ısıya dönüşür. Özellikle egzersiz sırasında vücut ısısı belirgin şekilde artar. İlginç bir gerçek olarak 30 kişi küçük bir odaya toplandığında bu grup sadece bir saat içinde odanın sıcaklığını birkaç derece artırabilir. Bu yüzden kalabalık ortamlarda kısa sürede bunalmış hissederiz. Termoregülasyon denilen bu sistem sayesinde vücut, çevre koşullarına uyum sağlamak için terleme veya titreme gibi tepkiler geliştirir. Altıncı özelliğimiz, kemiklerimizin inanılmaz dayanıklılığıdır. İnsan kemikleri aynı hacimdeki çelikten 4 kat daha güçlüdür. Bu iskeletin sadece bir destek sistemi değil, aynı zamanda koruyucu bir zırh olduğunu da gösterir. Örneğin kafatası, beyin gibi hayati bir organı korumak için özel olarak şekillenmiştir. Ayrıca kemikler statik değildir. Sürekli kendilerini yenileyen canlı dokulardır. Yaklaşık her 7 yılda bir, iskelet sisteminiz tamamen yenilenmiş olur. Kemik iliği ise sürekli olarak yeni kan hücreleri üretir. Yani kemiklerimiz hem sağlamlık hem de yenilenebilirlik açısından son derece eşsizdir. Yedinci özelliğimiz, vücudumuzun DNA onarma yeteneğidir. Her gün DNA'mızda 1 milyona yakın hasar oluşur. Bu hasarların kaynağı güneş ışığı, kimyasallar, stres, virüsler ve daha birçok çevresel etkendir. Ancak vücudumuz bu hasarları tespit edip onarabilecek gelişmiş bir enzim sistemine sahiptir. Bu onarıcı mekanizmalar sayesinde hücrelerimiz sağlıklı kalır, genetik bozulmalar önlenir. Eğer bu sistem çalışmasa, vücudumuzda ciddi mutasyonlar meydana gelir ve yaşam mümkün olmazdı. Bu nedenle DNA onarımı, yaşlanma süreci ve kanser gibi hastalıkların anlaşılmasında da kilit rol oynar. Sekizinci özelliğimiz, bağışıklık sistemimizin müthiş hafızasıdır. Bağışıklık sistemimiz, karşılaştığı mikropları tanır, onları kaydeder ve gelecekte aynı tehditlerle karşılaştığında çok daha hızlı bir tepki verir. Bu sayede çocukken geçirdiğimiz bazı hastalıkları bir daha yaşamayız. Aşılar da bu biyolojik hafıza sayesinde etkili olur.
Bağışıklık sistemi tıpkı bir veri tabanı gibi çalışır. T hücreleri ve B hücreleri düşmanları tanır, saldırır ve sonra bu bilgileri saklar. Bu sistem aynı zamanda enfeksiyonlara, virüslere ve tümör hücrelerine karşı da sürekli devrededir. Dokuzuncu özelliğimiz vücudumuzun rejenerasyon kapasitesidir. Cilt her ay kendini yeniler. Mide zarı her 3 günde bir tazelenir. Kırmızı kan hücreleri ise ortalama 4 ayda bir tamamen yenilenir. Tırnaklar, saçlar ve hatta bağ dokularda sürekli bir yenilenme süreci içindedir. Bu yenilenme, bedenimizin sağlıklı kalmasını, yaraların iyileşmesini ve yaşamsal fonksiyonların devamını sağlar. Vücudumuzun bu otomatik döngüsü fark etmesek de bizi genç, canlı ve dirençli tutar. 10. ve son özelliğimiz, beynimizin plastisite yeteneğidir. Beyin, yaşam boyunca değişebilir, gelişebilir ve öğrenebilir. Bu özelliğe nöroplastisite adı verilir. Yeni şeyler öğrenirken beynimizde yeni sinirsel bağlantılar kurulur. Bu durum hem fiziksel hem de zihinsel olarak beynimizin yapısını etkiler. Örneğin bir müzik aleti çalmayı öğrenmek, beynin motor bölgelerini geliştirir. Yeni bir dil öğrenmek ise hafıza merkezini güçlendirir. Bu plastisite sayesinde travmalardan sonra bile beynin bazı fonksiyonları başka bölgelere aktarılabilir. Yani beynimiz öğrenmeye açık bir yapı olmaktan çok daha fazlasıdır. O, sürekli kendini inşa eden bir merkezdir. İşte bu 10 özellik, insan vücudunun düşündüğümüzden çok daha karmaşık ve olağanüstü bir sistem olduğunu gösteriyor. Her nefes alışımızda, her adım attığımızda, hatta hiçbir şey yapmasak bile, bu mucizevi sistem kusursuz şekilde çalışmaya devam ediyor. İçimizdeki bu büyük potansiyelin farkında olmak, ona daha iyi bakmamız ve daha çok değer vermemiz için güçlü bir neden olabilir. Eğer bu videoda öğrendiğiniz bilgiler sizi şaşırttıysa, daha fazlası için kanalıma, yani Kesit Kaset'e abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Çünkü sizin geri bildirimleriniz benim için gerçekten çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.